Bu videoda sizlere açılmayan bilgisayarınızdan nasıl çok kolay bir şekilde yedek alabilirsiniz, dosyalarınızı kurtarabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Eğer çeşitli sebeplerden dolayı açılmayan, çöken, mavi ekran veren bilgisayarlarınız varsa içerisindeki dosyaları, gerekli olan belgeleri çok kolay bir şekilde kurtarabilirsiniz. Bunun birkaç adımı olsa da ben size en kolay, en pratik adımlarından bir tanesini göstereceğim. Bunları part ve seri şeklinde yapmayı düşünüyorum. Yani diğer videolardan da açılmayan bilgisayardan nasıl veri kurtarılır bunlardan sizlere bahsedeceğim. Ancak ilk adım olarak en basit halinden başlamak istedim. Eğer hazırsanız videomuza başlayalım. Bunun için ihtiyacımız olan bir adet USB belleğimiz, içerisine Windows 10 işletim sistemi boot ediyoruz arkadaşlar. ISO dosyasıyla Rufus programını kullanarak yazma işlemi yapıyoruz. Bu işlemi yaparken ihtiyacımız olan şeylerden bir diğeri de harici bir hard diskimizin olması ki içerisindeki verileri bu hard diske kopyalayalım. Veya verileriniz çok yüksek boyutlu değilse herhangi bir USB bellek de işinizi görebilir. 32 GB veya 64 GB'lık bir USB bellek işinizi görecektir. Dilerseniz ya harici hard diske ya da USB belleğe depolama işlemini yapabilirsiniz. Eğer hazırsanız işlemlere başlayalım. Öncelikle USB belleğimizi ve harici hard diskimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Bilgisayarımıza start verdikten sonra buradan USB bellekten başlatma işlemini yapıyorum. USB belleğimi seçiyorum. Şu an gördüğünüz gibi bilgisayarımız format ekranına girer gibi açıldı. Buradan ileri diyorum arkadaşlar. Sol kısımdan şimdi yükle demek yerine sol kısımdan bilgisayarınızı onarım kısmına tıklıyorum. Buradan açılan bölümden sorun gider diyorum. Buradan sistem görüntüsü kurtarma bölümüne giriyorum. Buradan işletim sistemini seçiyorum arkadaşlar. Buna iptal diyorum. Buradan ileri diyorum arkadaşlar. Gelişmişe tıklıyorum. Sürücü yükle bölümünden tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımıza şöyle bir pencere açıldı. Buradan bilgisayarımızdan hangi belgeleri kurtarmak istiyorsak o kısma giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim sürücülerimiz geldi. C kısmım var benim tek şu anda. D kısmım yok. Ben tek partition'lı bir kurulum yapmıştım. Sizin D kısmınız olabilir veya E kısmınız olabilir. Boyutlarına bakarak buradan hangisinin C, hangisinin D veya hangisinin depo olduğunu öğrenebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse mesela C kısmımıza giriyoruz. Bizim belgelerimizin masa üstünde olduğunu varsayarsak buradan kullanıcılar bölümüne giriyorum. Kullanıcı ismini seçiyorum arkadaşlar. Bilgisayarımızın user olabilir, administratör olabilir, farklı bir kullanıcı vermiş olabilirsiniz. Onu seçiyorum arkadaşlar. Dilerseniz buradan tüm belgeleri, videolarınız varsa, resimleriniz varsa, müzikleriniz varsa ve benzeri bu klasörleri kopyalayarak Harici hard diskinize yapıştırma işlemi yapabilirsiniz. Veya diyelim ki resimleriniz, önemli belgeleriniz masa üzerindedir. Buradan örneğin resimlerimi kurtarmak istiyorsam buradan resimler klasörüne geliyorum. Sağ tıklıyorum arkadaşlar, kopyala diyorum. Buradan bilgisayarıma geliyorum. Buradan harici hard diskimi buluyorum arkadaşlar. Benim My Password yazıyor harici hard diskimde. Buna giriyorum. Buradan da boş bir yere yapıştır diyorum arkadaşlar. Şu anda yapıştırma işlemi tamamlandı. Buradan ben tekrardan sağ tıklıyorum ve yenile diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resimlerimizi kopyalamıştık. Yapıştır dediğimizde resimler klasörümüz buraya geldi. Yani benim resimlerim başarılı bir şekilde kurtarılmış oldu. Eğer sizin farklı dosyalarınız varsa örneğin tekrardan kullanıcılara girelim, user bölümüne. Örneğin mesela buradaki resimleri kurtarmak istiyorsunuz veya videoları kurtarmak istiyorsunuz arkadaşlar. Veya masa üstünüzdeki belgeleri kurtarmak istiyorsanız onların üzerine gelerek sağ tıklayın, kopyala yapın arkadaşlar. Tekrardan bilgisayarımdan harici hard diskinizin içerisine gelin. Buraya yapıştır yapın arkadaşlar. Eğer boyutu büyük boyutluysa burada kum saati belirebilir. Hiç sıkıntı etmeyin. Sabırla bekleyin arkadaşlar kum saatinin gitmesini. Kum saati gittikten sonra yani imlecimiz normal şu şekilde imleç haline geldikten sonra sağ tıklayın, yenile deyin arkadaşlar. Boyutu büyük olsa da belgeleriniz şu şekilde gelecektir. Klasörünüz buraya gelecektir arkadaşlar. Yani resimleriniz, belgeleriniz, bilgileriniz başarılı bir şekilde kurtarılmış olacaktır. Bu sebepten dolayı da bu işlemi sabırla bekleyin. Büyük boyutlu dosyalarda, belgelerde bu işlem biraz zaman alabilir. Pencereyi ve bilgisayarınızı kapatmayın. Kum saati normal bir şekilde imleçe dönüştüğünde belgeleriniz başarılı bir şekilde kurtarılmış olacaktır. Diğer tüm klasör ve belgeler için tek tek aynı işlemi yapmanız gerekiyor. Maalesef ki CTRL A ile veya mouse ile, imleçle hepsini seçemiyorsunuz arkadaşlar bu kısımda. Bu sebepten dolayı da bunları tek tek kopyala yaparak harici hard diskinize veya harici USB belleğinize içerisine gelerek yapıştır yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi eğer boyutları yüksek boyutluysa bir süre beklemeniz gerekiyor. Ancak sıkıntı etmeyin, bu işlem başarılı bir şekilde sonuçlandıktan sonra verileriniz kurtarılacaktır. Daha sonrasında bilgisayarınıza format atmak gerekiyorsa format işlemini yapabilirsiniz. Kafanıza takılan sorular varsa bana yorumlar bölümünden iletebilirsiniz veya sosyal medya hesaplarım üzerinden Instagram'dan bana iletebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.